Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün e, çok saçma bir şey yapacağız. Bebeğimin makyaj yapacağım. Tabii ki bu bebeğimin. Lan bunun dudakları kamerada niye turuncu gözüküyor? Kıpkırmızı bayağı. Ağzının içinde şey var. Clay. Geçen gün Büşra'yla kocaman bir clay yapmıştık. Şu kadar falan. Büşra tabii aldı bir parçasını ağzına soktu. Ben de çıkaramadım. Biraz kaldı böyle. Tamam. Şöyle ilk krem süreceğim. Tabii ki reklam değil. Aşkım sen biraz kaysana.
Tamam.
Heh, tamam gel geriye. Çünkü gözükemiyorsun sen. Başta kremimiz şöyle güzel bir.
Arkadaşlar benim de karnım bulanıyor.
Yiyeceğiz birazdan yemek aşkım. Biraz erken uyandık. Şöyle güzelce masaj uyguluyoruz bebeğimizin tombiş yanaklarına.
Tombiş yanaklar. Tombiş.
Oo, seninki daha tombiş. <laughs> Canım.
Benimki daha tombiş.
Lan sıkınca nefes veriyor çocuk. Bu niye nefes almıyor acaba?
Çıkma boş boş kapı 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 kapı.
Oh valla bebeğimizin yüzü rahatladı.
Oh valla.
Elimde kalanları da eline süreceğim. Çünkü eline de bir şeyler yaparız belki de. Tamam, yüzünde fazla krem oldu.
Evet belki de.
Al biraz sana sürelim. Oh ya yerim seni. Canım ya. Tamam. Şimdi sırada Show Dancer var. <laughs> Çok az süreceğim.
Bunun
Bu bebeğe bu da fazla geldi lan.
Ama ben bu da fazla geldi lan.
Bu ne benim taklidimi ediyor.
Ne benim taklidimi ediyor?
Aşkım bana e, banyodan bir tane peçete getirsene.
Tamam.
Çok geldi çünkü buna.
Tamam Fatma.
Aslında çok fazla da gelmedi ya. Neyse getir hadi getir.
Fatma.
Patron dedi. Ya da Fatma dedi. Ya bak bu da fazla geldi ya. Biraz alıyorum kanka senden. Ama benim elimin kirlilik seviyesi.
Getirdim.
Getir kanka.
Ah.
Sorun yok. E bir yaprak dedim. Kaç yaprak getirmiş ya. Oğlum bak. Canım. Lütfen artık anla ya.
Lütfen.
Bir yaprak dedik. Bir, bir, bir.
Bir.
Hı. Şöyle güzel bir makyaj yapalım.
Anneciğim nereye gittin?
Sus.
Sus.
Annemler yatıyor sana. Sussana lan bebek. Çok güzel oldu. Şöyle şöyle yapalım. Bir dakika lan. Fırça nerede? Büşra bende fırça varsa getirsene.
Yok mutfakta.
Mutfağa nereye götürdün? Tamam getir hadi getir.
Tamam.
Şapşal ya.
Sen götürdün oğlum.
<laughs> Oğlum dedi bana. Oğlum.
Doğum günün kutlu olsun fırça. <laughs>
Hadi ver.
Doğum günün.
Aldıysan ver hadi. Her zaman buna fırça temizliği yapıyorum lan. Çünkü her zaman kirleniyor mafeles. Şöyle. Lan biz burnuna niye yaymadık salak bebek, söylesene.
Söylesene salak bebek.
Sen de sus.
Sen de sus.
Bebeğe laf ediyoruz da.
Üf ya.
Aşkım sessiz olsana biraz.
Evet ya.
Şöyle çok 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 güzel bir bolluk yaptık. Ver lan. Bu kızın her şeyi ağzına sokma şeyi var. Yemek yemez, her şeyi ağzına sokar. Geçen sefer vida yuttu. Burnunun üstüne düştü. Burnu şişti, hastaneye götürdük. Bir keresinde de burnuna boncuk soktu. Şey, Biz de çıkartmaya izin vermedi. Biz de misafirlikteydik tabii. Biz de çıkartmaya izin vermedi. Dudağıma oje olarak sürsem mi lan? Evet, biz de çıkarmaya izin vermedi. Ruj da sürüyorum bu arada. Ruj değil ama. Hastaneye götürmüşlerdi annem. Ben de orada ee, şey kuzenlerimle oynamıştım. Ya bunu sürebilirsem çok güzel olacak da. Lan bebeğin dudakları aynı benimkine benziyor. Benimkiler çok çatlıyor da. Aslında o kadar çatlamıyor. Bugün biraz geçti. Çok kızarmış da dudakları. Şöyle alıyoruz. Ben istersen git sen şey yap ya.
Arkadaşlar ben böyle düşmüştüm.
Sus lan, biraz sessiz konuş kızım. Kızım sessiz konuşsana.
Kofte de.
Bana bağırmak istiyorsun.
Bak, bak, bir, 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 bu, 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 bu.
Bir dakika, far almayı unutmuşum.
Sıkma baş, sıkma baş.
Şimdi şöyle şeyi de getirdim. Sakın. Hayır. Bu kızın buna bağımlılığı var herhalde. <gasps> Diyor her getirdiğimde. Tabi bu ikinci oldu. Ben abartıyorum.
Sen abartıyor musun arkadaşlar?
Evet. Şimdi biraz beyazlatıyoruz. Ama bizim bebeğimiz beyazlamadığı için gittikçe böyle şey oluyor. Fondöten sürdüğümüz halde. Lan bu çocuk direkt şeye benzedi lan. Yüzüne baksanıza. Bir dakika. Bakarken çok parlıyor. Kamerada öyle gözükmüyor da. Lan Büşra bu bebek. Neyse şimdi far sürüyoruz arkadaşlar. Daha da kıza benzesin diye. Tabii ki de pembe süreceğim.
Kadukati, kız kız, kız, tiga empat.
Elimle süreceğim. Çünkü
Çünkü
fırçamız o kadar da büyük değil.
evet fırçamız o kadar da büyük değil. Pembe de ne olur? Pembe de, pembe de.
Aşkım sus.
Pembe de şöyle.
Pembe sürüyorum zaten.
Hı.
Bizim bebeğimiz biraz çirkinleşti arkadaşlar. Bir dakika şundan da süreyim de altın rengi olsun.
Arkadaşlar benim elime baksanıza. Bakın.
Hatta ben yüzünün her tarafına far süreceğim.
Öğretmenim. O yapıyor. Şurada.
Aşkım sus lütfen canım. Tamam arkadaşlar, daha çok bir kıza benzemerekten çıktı. Sizde öyle gözükmüyor da bizde öyle bir gözüküyor ki arkadaşlar.
Reklam mı?
Yani çöl mü desem, piramit mi desem, öyle şeylere benzedi bu arada.
Öyle şeylere ben.
Şöyle bir parmak batırdık. Ama pembe de bir gelirse şu tarafa. Yüzü böyle bizim bebeğimizin sahte olduğu için. Tam kapatalım. Daha da israf olmasın bu far. <gasps> Ben keçeli kalemlerimi getirmiştim. Hemen pembeyle far yapacağım. Tabii içindeki birkaç şey çıkmış. Çok mutluyum. Far yapıyoruz.
Aa, çok güzel oldu. Baba da kabul geldi böyle
Aşkım sus. Birine pembe. Diğerine de mor yapacağım. Kızın adına susmuyor bu arada arkadaşlar. Birazcık berbat oldu ama olsun. Sigma, sigma boy, sigma boy. Lan gözleri de gözükmüyor kızım. Ha, şöyle. Bir dakika, kamerada burası gri gözüküyor bu arada. Şöyle yaklaştırınca az önce gri gözüküyordu ama gri değil. Tamam arkadaşlar. Rüyamda da bu bebeği gördüm ben bugün.
Gri mi?
Hemen ikinci bir rujumuzu sürüyoruz. Bir tane rujumuzu. Şöyle allık olarak da sürelim yanağına. Fırçayla yayacağım.
Arkadaşlar.
Arkadaşlar.
Şimdi
Şimdi
benim taklidimi yapma.
benim taklidimi yapma.
Öf ya.
Öf ya.
Güzel gol.
Aşkım sus ne olur.
Tamam.
Lütfen. Bak baba yorgun işten geldi. Çok tatlış oldu.
Çok tatlış.
Tamam. Üçüncü bir allık seviyemize geldik arkadaşlar.
Hiç bunu sürmemiştik. Hiç bunu sürmemiştik arkadaşlar.
Biliyorum aşkım, biliyorum aşkım ve sessiz konuş ne olur lütfen. Babammış, ödüm koptu ya. Oo, <laughs> mükemmel oldu ya.
Şma boy, şma boy açalım.
Bebeğimiz Bülent Ersoy'a benzedi.
Ben
Anasını yapan ben. Ne yapıyorsun?
şunu alacağım.
Hayır. Onu bırakıyorsun. On, o sezon bitti, geç hadi. O sezonu az önce yaptık, git. Git.
Bana yapmadı mı?
Sana da yaparız, tamam mı? Bir sonraki videoda da aşkım yapacağız, tamam mı?
Hayır, yapmadın, yapmadın.
Sen şimdi geç o tarafa.
Öf, tamam. O kapıyı git. El el havaya, el el havaya.
Aşkım bak sus. Biraz sessiz konuş da başımı şişirdin da.
Da.
Ya bizim bebeğimiz piramite benzedi. Daha da gitti piramite benzedi bizim bebek.
Da. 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 Da bebeğim. Ben biliyorum ya.
Bir dakika şuna bakar mısınız? Bir gerçek hayatta bir görseniz şunu, bir görseniz şunu var ya şu anda. Oha, yemin ederim oha ya.
Ben geldim.
Neyse dudağını temizledik.
Ne?
Farın üstüne kaldı. Farımızı da temizleyelim şöyle. Şükür ya. Halen berbat ama olsun. Değil mi arkadaşlar? Biz onu her türlü seviyoruz. Sıra neye geldi?
Ama burada bir örümcek görmüştüm. Nerede bu?
Tamam. Şimdi.
Şimdi biraz sessiz olun olur mu?
Büşra çok bağırıyor baba.
Neyse sen de o işi bırak onunla. Bağırmayacağı bir şey bul.
Tamam. Gel aşkım.
Canı sıkılıyor.
Ses mükemmel. Far olarak sürmeyi düşünmüştüm bunu, onu deneyeceğim. Şöyle minik topçuklar yapıyoruz.
Bu da bu.
Aşkım tamam, biraz sessiz ol. Belki sizlerden biri de düşünmüştür bunu. Bunu far olarak yapmayı. Ve şu an e, birazcık taştı. Birazcık ama biraz biraz. Şu tarafa bakın bak, biraz biraz biraz. Şöyle. Aman tamamını silen ben. Bu fikir de güzel oldu gibi ya. Tamam, böyle oldu. Çok belli olmuyor farları ama. Piramite benzedi. Gerçekten piramite benzedi bu ya. Kolyesini de takalım. Z B'li kolye be. Anladınız siz Z B. Zeynep Büşra. Tatlılığını yerim. Aşkım gel. Tamam, şimdi şuraya da bir tane kalp. Yarısı mor. Aşkım.
Bunu istiyorum.
Bekle bekle, ben seni dolduracağım. Bekle.
Tamam.
Gel sen yanıma. Bak nasıl oldu. Onu bırak, onu bırak. Onu bırakıyorsun şimdi. Bırak yere onu. Nasıl oldu? Bir dakika, ruj olarak da sürelim bunu. Bunu da düşünenler olmuştur belki de. Hmm, hmm. Tamam, nasıl oldu?
Çok güzel.
Siz de bakın. on üzerinden kaç verirsiniz? Yorumlara yazın. Güle güle.